Herkese selam değerli arkadaşlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu Football League iki bin yirmi dört versiyonunda lisans nasıl yapılır? Biliyorsunuz değerli arkadaşlarım, bu oyunun orijinalinde lisans yok. Takımlar benzer isimleri, benzer logoları ve benzer formaları mevcut. Biz bunları gerçek formalarıyla, gerçek logolarıyla ve gerçek takım isimleriyle, gerçek lig isimlerini nasıl yapabileceğinizi bu videoda detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu Fenerbahçe, Galatasaray gibi takımların gerçek orijinal formaları, yani bu oyun için yapılmış orijinal formaları da nasıl indirebileceğinizi, nereden indirebileceğinizi detaylı bir şekilde anlatacağım. Tabii ki buna geçmeden önce bir kısa duyurum ve uyarım olacaktı. O da şöyle değerli arkadaşlar, bu videoyu sonuna kadar izlemeden E, lütfen yorum yazmayın. Çünkü bazı arkadaşlarımız videoyu izlemeden video içerisinde benim anlattığım konuları tekrar bana yorum kısmında yazıyorlar. Ben de haliyle cevap vermemiş oluyorum, yardımcı olmamış oluyorum. Videoyu izledikten sonra anlamadığınız bazı konular, bazı yerler olsa tabii ki videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Ama video içerisinde anlattığım, görsel bir şekilde gösterdiğim konuları lütfen videoyu izlemeden yorum yazmayın. Bunu da öyle söyleyeyim size. Bir diğer duyurum da bu seri iki video haline gelecek. Birinci videomuz doğru kulüp isimleri, logoları, formaları ve lig isimleri, lig logoları nasıl indirilirle ilgili olacak. İkinci videomuzda oyuncu, doğru oyuncu isimleri, doğru oyuncu yüzleri, yani gerçek oyuncuların yüzlerini bu oyundaki kartlara nasıl indirip nasıl yükleyebileceğimizle ilgili olacak. Çünkü bu oyunda biliyorsunuz kariyer bölümü de var ve bütün büyük takımlarımızın, bütün takımların gerçek oyuncu isimleri ve kartları da mevcut. Ama maalesef gerçek oyuncu yüzleri ve de gerçek oyuncu isimleri doğru olarak yazılmıyor. Bunları nasıl yapabileceğinizi bir sonraki videoda göreceğiz. Tabii ki dediğim gibi bugünkü videomuzun konusu lisans nasıl yapacağız der. Biliyorsunuz otuz dokuz tane Türkiye'den takım var ve bu takımları doğru isimlerini ve logolarını nasıl indirebileceğinizi bu videoda göreceksiniz. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bize destek olmak için bu videolarımıza beğeni atmayı, gelecek olan bu tarz videolarımızda kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Bu oyunda lisans yapabilmemiz için en üstte bakın, sağ en üstte bir ayar ikonu var. Oraya tıklıyoruz. En altta veri taban var. Sol en altta. Oraya tıklıyoruz ve karşımıza gördüğünüz gibi böyle bir bölüm çıkmış oluyor. Bu bölümde en üstte sol tarafa tıkladığımızda e, görüyorsunuz ligler karşımıza çıkmış oluyor. Bu ligleri aşağı indirdiğimizde bütün ligleri istediğimiz gibi lisanslayabiliriz. Biliyorsunuz Türkiye C Ligi, Türkiye B Ligi ve Türkiye Süper Ligi diye adlandırmış üç tane lig var.
Buraya geldiğimizde bakın turnuva düzenle diyor. Şimdi biz turnuvayı geçeceğiz. Ben ilk önce takım düzenlemeyi göstereceğim size. Sonra da turnuva nasıl düzenlenir onu da göstereceğim. Şimdi takım hemen yan tarafta, sağ tarafta takım düzenle var. Oraya tıkladığımızda bakın karşımıza gördüğünüz gibi ilk önce Süper Ligimiz çıktı. Daha önce baktığım için biz buradaki bu aşağı bakan ok işaretine tıkladığımızda bütün dünyadaki ligler, yani bu oyunun içindeki bütün ligler burada mevcut. Bizi Türkiye ligleri ilgilendirdiği için ilk önce Türkiye Ligi'ni lisanslayacağız değerli arkadaşlarım. Türkiye Ligi'ne bastığımızda gördüğünüz gibi bütün Türkiye'deki otuz dokuz takım karşımıza çıkmış oluyor. İlk önce isim düzenlemek istiyorsak bakın hemen Galatasaray'ın yazısının yan tarafında kalem işareti var. Buraya yazdığımızda doğru takım ismini yazabiliriz. Ben daha önce Galatasaray'ı değiştirdiğim için herhangi bir sıkıntı yok, değiştirmiyorum. Siz burada istediğiniz gibi takımınızın ismini değiştirebilirsiniz. Bunu değiştirdikten sonra sıra geliyor kısa takım ismine. Bakın hemen bir yan tarafta I R S yazdığı yere tıklıyoruz kalem işaretine. Burada Galatasaray'ın kısaltmasını yazacağız. G S yazıyoruz. G S tamam. G S'yi yazdık. Şimdi sıra geldi logoyu nasıl indireceğimize. Hemen logoyu indirmek için de Google arama çubuğuna giriyoruz. Google arama çubuğuna logo Galatasaray logo P N G yazıyoruz. İlk çıkan logoya tıklıyoruz. Tekrar giriş yapıyoruz ve gidiyoruz değerli arkadaşlarım. Burada logonun üstüne basılı tutuyoruz. Bağlantı adresini kopyala vardı. Bağlantı adresini kopyalanın üstüne tıklıyoruz ve bağlantı adresini kopyalıyoruz. Tekrar oyunun içerisine geri dönüyoruz. Ona geldiğimizde bakın logonun üstünde bir kalem işareti vardı. O kalem işaretine tıklıyoruz. Ve bu kopyaladığımız bağlantı adresini buraya yapıştırıyoruz. Bu indirdiğiniz logoların uzantılarının P N G olmasına dikkat edin. En sonda yazının en sonda nokta P N G olmasına dikkat edin. Çünkü diğer şekildeki logolar inmez, bilginiz olsun. Tamam diyoruz. Biraz bekletiyor ve gördüğünüz gibi Galatasaray'ın doğru logosu gelmiş oldu oyunun içerisine. Bu şekilde bütün ligin logolarını indireceksiniz değerli arkadaşlarım. Yani lisans yapmak istiyorsanız doğru isimleri, doğru kısa isimleri ve doğru logoları indirdikten sonra logo ve doğru takım isimleriyle işimiz bitmiş oluyor. Şimdi ne yapacağız? Turnuva düzenlemeye geleceğiz değerli arkadaşlar. Turnuva düzenlemeye geldiğimizde bakın dünyanın bütün turnuvaları karşımıza çıkmış oluyor. Bütün ligler karşımıza çıkmış oluyor. Şampiyonlar Ligi, FIFA Dünya Kupası ve bütün diğer ligler dahil karşımıza çıkmış oluyor. Biz burada istersek hepsini gördüğünüz gibi e, lisanslayabileceğiz. Tabii ki biz ne yapacağız? İlk önce e, Trendyol Süper Lig'in ismini düzelteceğiz. Hemen bakın Türkiye Süper Ligi yazıyor. Kalem işareti var. Oraya tıklıyoruz. Burada Trendyol Süper Ligi yapıyoruz. Evet. Türkiye Süper Ligi'ni Trendyol doğru ismiyle Trendyol Süper Ligi yaptık değerli arkadaşlarım. Tamam diyoruz ve gördüğünüz gibi Trendyol Süper Ligi ismi değişti. Aynı şekilde bakın logonun altında da bir kalem işareti var. Demin Galatasaray örneğinde olduğu gibi gidiyorsunuz. Trendyol Süper Ligi P N G diye yazıyorsunuz. Çıkan E, logoyu oradan kopyalıyorsunuz aynı şekilde. Gelip buraya yapıştırdıktan sonra e, logo da değişmiş oluyor. Yani lig logosu ve doğru ismi lisanslanmış oluyor. Aynı şekilde diğer C ligi ve B ligini de bu şekilde yapabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz C ligi ve L, B ligi de Türkiye'nin ikinci ligi ve üçüncü ligi diye geçiyor. Yani Türkiye'de otuz dokuz takım bu oyunda mevcut. Bunların hepsini yaptıktan sonra sıra geldi takım formalarına. Takım formalarını değiştirmemiz için geri çıkıyoruz. Kulübün bölümü ya da e, kariyer bölümü herhangi bir yer fark etmiyor. Kulübün bölümüne giriş yapıyoruz. Şuradaki Galatasaray bölümüne gidiyoruz. Gördüğünüz gibi isim de değişmiş ve logo da değişmiş. Burada devam et diyoruz. Ve geldik, biraz daha ilerliyoruz. Biraz daha ilerliyoruz. Bir tık daha gidiyoruz. Şuraya geçelim ve bu taktik ekranına geliyoruz. Yani oyuncu düzenleme ekranına geliyoruz. Burada ne yapmamız gerekiyor? Burada oyuncu düzenle bölümüne geliyoruz. Oraya tıklıyoruz ve takım düzenlemeleri var burada. İsterseniz takımınızı burada da düzenleyebilirsiniz. O demin gösterdiğim yerde de düzenleyebilirsiniz. Biz burada forma düzenlemeye geleceğiz. Biz burada şimdi doğru takım formalarını indireceğiz. Ben size videonun yorum kısmına bir link bırakacağım. Bir blog linki, oraya gideceksiniz. Şimdi hemen oraya gidelim. Size vereceğim videonun yorum kısmındaki linke tıklayıp buraya geliyorsunuz. Bu bölüme geliyorsunuz. Biraz aşağı iniyoruz. Bu blog sayfasına geliyorsunuz. Bakın web sürümü görüntüle yazısı var. Oraya tıklıyoruz ve bizi böyle bir ekrana atmış oluyor. Bunu biraz böyle yakınlaştırıyoruz sayfayı. Bir arama çubuğu çıkıyor karşımıza. Buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi tıkladım. Misal buraya Galatasaray yazıyoruz. Galatasaray yazalım. Şurada Kulübris yazan bölüme tıklıyoruz. Arama diyoruz değerli arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi bakın Türkiye ile ilgili Galatasaray Fenerbahçe diye bir bölüm çıkmış oldu. Buraya giriş yapıyoruz. Buraya giriş yaptığımızda biraz aşağı iniyoruz. Bakın Galatasaray'ın forması, yani Galatasaray'ın formaları. Biraz daha aşağı indiğimizde ise Fenerbahçe'nin formaları. Bir sonraki sayfada da milli takımımızın forması var değerli arkadaşlarım. Biraz aşağı indiğimizde bakın milli takımımızın forması da burada mevcut. Biz ne yapacağız? Biz ilk önce bir Galatasaray'ın formasını, siyah formasını üstüne basılı tutuyoruz. Burada bağlantı adresini kopyala diyoruz. Tekrar oyuna geri gidiyoruz. Ben e, kırmızı formayı daha önce indirmişim. Şimdi siyah formayı indireceğiz. Bakın bu gri olan formanın altında bir kalem işareti var. Oraya tıklıyoruz. Bu demin kopyaladığımız bağlantı adresini e, yapıştırıyoruz ve tamam diyoruz. Bakalım formamız gelecek mi?
Evet, gördüğünüz gibi Galatasaray'ın orijinal forması gelmiş oldu. Bu şekilde Fenerbahçe'nin ve milli takımımızın da formasını indirip yükleyebilirsiniz. Diğer kaleci formalarını da görüyorsunuz. Onları da indirip kurabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Bu şekilde bütün formaları indirip kurabilirsiniz. İsterseniz Süper Lig'in hepsini de bu şekilde e, lisanslayabilirsiniz. Şu an milli takımımız Fenerbahçe ve Galatasaray'ın dışında başka forma yok. Bu tarz formalar geldikçe, buldukça ben onları da sizinle paylaşırım. Bilginiz olsun. E, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kafanıza takılan soru, görüş ve önerileriniz de varsa mutlaka video yorum kısmına yazın. Bilginiz olsun. Onu da söyleyeyim şimdi, şimdiden size. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gitse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, gelecek olan videolarımı da kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.